Nasıl gençler fasulye ayıtlamak?
Bence güzel.
Güzel mi? Rabia'cığım nasıl?
Çok güzel. Çok mutluyum.
Recep, Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması var ya hani.
He.
Damat da damat, damat da damat.
Tamam. <laughs>
İnek niye öyle sesler?
İnek değil o dana. Gel gayri bahsettik gitti diye.
Harika.
Üç tane çomağı şey yapamadım da.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunlar da benim kızım ve damadım. Fasulye ayıtlamaya gelmişler. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim onlara.
Sırasını.
<laughs> Son hasatımızı bitirdik. Bunlar söktüler. Biz yardım ederiz dediler. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Evde yemek yapıyor mu Tolga?
Yapıyorum anne.
Hmm.
Geçen canım bir istedi, Kayseri yağlaması yaptım.
Allah Allah. Maşallah yufkayı nasıl açtın?
Marketten
Anne hazır BİM'de açılmış. <laughs> Tortilla ekmeği varmış.
Ha, şey. <laughs> Çünkü öyle açılıp da bir kere ben de yaptım da. on tane.
İstiyorsan açar yani.
Tortilla ekmeğiyle güzel oluyor anne.
Hmm.
Ya ha, açarım. Ya, hamuru be beceremiyorum. Hamurunu açamıyorum. Şey hamurunu yapamıyorum, yoğuramıyorum.
Biber de toplar mısınız? Biber de toplayın. Onları götürün.
Bak şunu böyle hak ettikten sonra bibere geçeriz anne.
Çizmelerinden memnun musun kızım? Güzel mi?
Çok memnunum. Herkese tavsiye ediyorum.
En iyisi burada bırak.
Ne? Ne Adidas ne Nike.
<laughs>
Aynen. Neydi bunun ismi? Şey.
Hı?
Lastik.
Lastik.
Lastik çizmelerini.
Evet. Nereye?
Gülüyor mu? <laughs>
Nereye? He? Ha, kılavuzlara mı? Gidelim.
Orada ne yapacağım?
Mantar toplayacağız kanlıca.
Oturmak yok.
İstiyorsanız bizim o tarafa gidelim hanım.
Fark etmez. Burada olur oğlum. Şu şey karşı dağların şeyini toplayacağız. Geçen sene oradan topladıydık. İki tane var Tolga. Şurada üstünde, üstünde.
Evet. Ee, bakarım en son. Bir suyuna. Bu lekeler başında da var mıydı anne?
Hı hı.
Siyah.
Hı hı. Var var. Benim kızım gelmiş de bana fasulye ayıklıyormuş. Allah'ım.
Tabii mısırları yiyemeden gidince fasulyeleri toplamaya geldim.
He. Mısırımız olmadı bu sene kızım be. Pek olmadı bu sene.
Mısırları ektiğinde yemeden gitti.
Ne gidiyorsun kabakları ektin kızım ah kızım.
Diyeceğim mi öyle?
Güzel kızım. <laughs> Seni nelerle büyüttüm benim güzel kızım.
Diyeceğim mi girl?
He? E tabii diyeceğim.
Diyeceğim mi öyle? Tabii.
Evet, yerine getirelim.
Getir köyde olacak zaten.
Tamam.
Nasıl olsa bir hafta sonra gelecekti.
Oldu herhalde ya.
He? Anlamadım.
Hı. Çekiyor.
Şuna da küçük ya, küçükleri almayalım bari. Bunları alalım.
Alma alma. Bu tarafa gel Tolga. Şu tarafa gel.
Ay yavrum.
Rabia sen şöyle geç.
Şu tarafa bir iyice geçiversen.
O tarafa alsın. Hı.
Hani bunun şey olmuş.
O büyükleri alma.
Turşuluk olmuş bunlar.
Yok yok onlar tohumluk. Bez bağladık onları öyle. Tohum alacağız.
Şunları da almıyorum.
Sabah kahvaltısında ikiniz de toplayın. Şu şeye sepete toplasaydınız alırdık yavrum.
Ana.
Olsun olsun. Gidiyor artık zaten naylonu serdik. Hep domatesler yanıverdi şuna bak. Kırağı yaktı gitti.
Buraya sana sera yapmak lazım.
Öyle bir düşünce ya da bakın nasip.
E ne olacak? Şu kadarcık yeri sera yap. Neler nereye alıyorlar?
Koy aşkım.
Haftada bir kasa salatalık alıyorum diyor dayım.
Doğrudur. Herkes öyle şey yapıyor ya.
Küçücük seradan.
Bu tarafa gelsenize.
Nerede?
Şuraya gelin. Şuraya gelin. Rabia bu tarafa gel.
Kabaklar ektiğinde yemeden.
Hı. Nereye yaptınız şu?
Sen bu dalı mı alıyorsun?
Hı hı, alın.
Aşkım bir tane fotoğraf çeksene şöyle beraber.
Hı? Çekemeyeceğim ben, kendim çekeyim.
Çekme.
Gel buraya gel. Şuraya al Rabia. Beraber şey yaparsınız gel.
Alayamam ya.
Bu tarafa gel. Şurada da var.
Gel gel abi şimdi. Gel abi şimdi gel. Şuraya da. Bundan sonra aşağı doğru akalım. Bak bakayım. Pişt. Biberleri göster. Tamam. O da paydos yeter. Hep Instagram için yapıyorum.
Saçmalama be.
Sen bir blog açsana blog.
Açarsam ilerlerim kıskanırsın.
Ne?
Açarsam ilerlerim kıskanırsın.
İlerle hayat.
Influencer olurum.
Influencer mı?
Sen kıskanma diye yapmıyorum aşkım.
Biberci dersin ondan sonra. <laughs> Enerjisi.
Biberci ne kız? Ha biberci.
Biberci biber.
<laughs>
Bu
Gel bu tarafa.
Kesemi doldurdun artık.
Evet.
kesene bereket.
<laughs> Kesin.
Çok küçükten almıyorum. Alayım mı?
Alma alma. Bir yürüne yavrum.
Çok küçükleri alma.
Şöyle al. Kahvaltıda yiyin anın.
Ne var kız? Üstüne mi bastım o? Yere, yere düşmüş.
Yok. Basmamıştır.
Bunlar şu yatmış da anne.
Boş ver. Artık bu da şey yapar. Naylonla duruyor. Kırağa geldi mi bitti.
Gel.
Burası var.
Gel gel. Oturuveriyor çamura. Ötürük olursun.
Ne?
Ötürükten de haberi.
Ya hayatım ben ne bileyim, dalga geçme benimle.
Uf,
Uy. Ne tatlı olmuşsunuz böyle, ne kadar tatlı olmuşsunuz. Anamın biberleri. Sana benziyorlar.
şu tarafa gel. Bak şurada.
Acı da attı mı diyorum.
Yok yok. Acı yok. Belki tek tek çıkabilir de bilmiyorum da yok ama yani hiç acı olmadı.
Toprağında acılık varsa anne.
Bilmem. Öyle mi oluyormuş?
Tabii.
Allah Allah, duymadım onu.
Ee,
Cinsinden de olur be.
bizim arkadaş, Tosya'daki arkadaş dolma biber ekmiş.
Hı. Hep acı.
Toprak acı.
Allah Allah. Bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Dolma biberi yiyor.
Acı.
Yanıyor.
Allah Allah.
Yanıyor diye değil bir yani olmuş. Tamam.
Aşkım doldurdum ki.
Ne güzel bu.
Kızım biberleri.
Aşkım.
Haydi bakalım. Koy o şeyin içine. Şuraya koy.
Gel çek beni böyle. Hayır. Açık.
Dur. Tamam.
Yavaş çekelim. Tam da güneş vuruyor.
Tam köylüde yıldırdın ya. Kocaman yeni.
Elindeki de şu resim de tam şey oldu.
Koy. Yapa yavrum.
Bugünkü hasılatımız.
Çekim ben. Korktum.
Attın mı gruba baba?
Hı?
Sizin gruba.
Gösterin.
İşte bu. Ganimet.
Bir de arkanda var.
Daha kıyamadım. Bunu sen şurada çek gel. Annemin kucağına vereyim mi bunu? Bu yayılıyor seçelim. Ver. Anne. Anne senin yerini alalım.
Böyle. Ay Allah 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 Allah.
Senin senin önüne çocuk vereceğim.
He?
Senin önüne çocuk vereceğim.
Senin göbeğin kadar olmuş aşkım.
Göbeğimden daha fazla öyle deme.
Ay anam kalkın yan.
Şey.
Ay.
Fatih. Annem geç saat ondan beri geziyorlarmış.
Aman param.
İki şey bulmuşlar.
He, iki tane. Sisler Allah'ım.
İki kova bulmuşlar.
Kim?
Annem gilde. Sabah ondan beri.
Hadi be maşallah. İyi.
Hadi yavrum geç.
Tamam geçtim.
Geç. İkindi geçti, akşam da geçiyor.
Ay ver.